Dünyanın en güçlü hayvanı hangisi diye sorulsa muhtemelen ayı, fil, goril gibi hayvanları söylerdiniz. Peki dünyanın en iyi görme yeteneğine sahip hayvan hangisi diye sorsak hiç düşünmeden kartal ya da baykuş denilirdi. Ancak çok az kişinin bildiği ortalama on on beş santim boyutları arasındaki bu inanılmaz hayvan mantis karidesidir. Evrendeki en gelişmiş ve en mükemmel görme yetisine sahip bu canlı aynı zamanda küçücük boyutundan beklenmeyecek düzeyde ölümcül güce sahip. seksen iki kilometre hızla attığı yumruk sıfır nokta yirmi iki kalibrelik bir kurşuna eşdeğer güç üretebildiği gibi bu esnada kıskacını o kadar hızlı savurur ki bu hız suyu kaynatır ve suyun içinde anlık ışık saçabilir. Öncelikle bu muazzam hayvan kimdir tanıyalım. Mantis karidesi beş ile otuz santim boyutundadır. Peygamber devesi karidesi deniz kabukluların Stomatopoda takımının genel adıdır. Peygamber devesi karidesi veya uzay karidesi de deniliyor. Ama bu canlı karides denilmesine rağmen bir karides türü değildir. Istakoz da değildir. Peygamber devesi ile bazı türlerin görüntüsü hariç hiçbir yakınlıkları yoktur. İsimlendirme sırasında canlıyı keşfeden bilim adamları bu takımın hayli renkli ve büyük türlerinden biri olan tavus kuş peygamber devesi karidesini rastlamış ve renk ve görüntü itibariyle benzettikleri diğer hayvanların ismini vermiştir. Ve bu isimler henüz değiştirilmemiştir. Eski dönemlerde Asur medeniyeti bu canlılara deniz çekirgesi derken günümüz Avustralyalıları bu canlılara karides katili veya parmak yarıcı olarak da seslenmektedir. dört yüz milyon yıldır yaşadığı söyleniyor. Genel olarak güçlü kabuklu yengeçler ve akla gelebilecek tüm kabuklu deniz canlılarıyla besleniyor. Ömrü ortalama yirmi yıldır. Çoğu tür Hint ve Pasifik okyanuslarında bulunur. Etrafındaki suyu kaynatıp buharlaştırır ve şiddetiyle anlık bir ışık oluşturacak güçtedir. Vücudunu oranlarsak ağırlığının elli katı güçte bir yumruk savurduğunu görürüz. Bu yumruğu atmak için uzuvlarını yerçekiminin on bin katı hızla ivmelendirebilir ki bu da bir gösteri pilotunun maruz kaldığı merkez kaç kuvvetinin bin katına denk gelir. Böyle bir yumruğun düşmanın vücudunda delik açtığını, hatta uzuvlarını koparabildiğini öngörmek zor olmasa gerek. Mantis karidesinin kolları çelikten daha dayanıklı olduğu kadar hafiftir de ve müthiş hızlı reflekslere sahiptir. Bu minicik canlı saniyede yirmi üç metre hızla ilerleyebilen şok dalgaları yaratabilir. Bir yengece saldıracakları zaman sadece ön kollarını geriye bir yay gibi sıkıştırırlar. Bu durum kasların gerilmesinden ziyade esnek bir malzemenin sıkışması şeklindedir. Yengece darbe vurmadan önce ön kolları yaklaşık üç milisaniyede yirmi iki metre saniye hızla ulaşır. Bu yaklaşık yedi bin metre saniye karelik ivmeye eşittir ve on metre saniye kare civarında ivmeye sahip spor arabaları bu hız karşısında çok yavaş kalmaktadır. Hareket o kadar hızlı gerçekleşir ki karides ile avının arasında su kaynayarak baloncuklar çıkarır.
Kavitasyon baloncukları çöktüğünde ortaya çıkan şok dalgası bin beş yüz Newton kuvvetle avına ulaşır. Dolayısıyla karides hedefini kaçırsa bile şok dalgası onu sersemletebilir veya öldürebilir. Çöken balon ayrıca sonoluminesans olarak da bilinen zayıf bir ışık üretir. Mantis karidesleri en kalın cam akvaryumlarda bile muhafaza edilemiyor. Çünkü bu küçücük hayvancık vura vura camları kırıyor. Muhafazası için esnek plastik akvaryumlar kullanılıyor. Bu canlıları en muazzam kılan noktalardan biri ise görme yetenekleridir. Bu kadar iyi görme yetisine sahip hiçbir canlı bulunmamaktadır. Bizlerle kıyasladığında mantis karideslerin gözleri bizimkilerine oranla yirmi kat daha fazla gelişmiştir. Bu durum mantis karidesini yüz binden fazla renk algılama kapasitesine ulaştırmıştır. Her bir gözde üç mercek vardır. Sadece nesnelerin, canlıların değil, soluk verirken saldığımız havanın rengini dahi görebilirler. En küçük hareketi algılayabilirler. Olağanüstü görüşleri mantis karidesine aydınlık ile bulanıklık arasında gidip gelen bir ortamda hayatta kalma avantajı sağlar. Parlayan veya yarı saydam nesnelere olan uzaklıklarını görebilir ve hesap edebilirler. Bu canlı sadece görme yeteneğinin yanı sıra gözünün içindeki üç görsel bölgeyi de eş zamanlı olarak kullanabilmektedir. Bu karidesin her düşmana saldırmama sebebi ise gördüğü renk skalasında düşmanın yıpratacak zayıf bir noktası olmadığını fark etmesi olarak kayıtlara geçiyor. İnsana kıyasla yirmi kat daha gelişkin bir görüşe ve yüz bin civarındaki renk algısına sahiptir. Gözlerini peygamber devesi gibi bağımsız bir şekilde oynatabilmektedir. İnsan gözünde normalde dört adet ışığa hassas duyarlı hücre bulunmaktadır. Bunların bir tanesi çubuk hücre grubu, geri kalan üç grup da mavi ve yeşil renklere duyarlıdır. Fakat mantis karideslerinde yapılan son çalışmalarda karideslerde yirmi farklı fotoreseptör olduğu saptanmıştır. Bu yüzden mantis karidesleri on iki farklı ışını, ultraviyole ışınları, mor ve kızılötesi ışınları da kolaylıkla görebilir. Öyle hassas duyuları vardır ki yapılan son çalışmalara göre korkunun rengini ve insandaki kanser hücresini algılayabilecek seviyeye sahiptir. Çevresindeki dünyayı nasıl gördüğü bizim hayal edebileceğimizin çok ötesindedir. Mantis karidesinin görüşünü sağlayan bir kamera oluşturulması durumunda kanserin rengini görebilme ihtimalimiz var. Bu ne demek? Radyoaktif görüntüleme sistemleri yerine oldukça çevreci bir bakışla iç hastalıkların tespit edilmesi konusunda bir devrim demek. Nanyang Teknoloji Üniversitesi tarafından yapılan incelemelerde bilgisayar simülasyonlarıyla karidesin dokuları incelendi. Saniyede yirmi üç metre hızla ilerleyen şok dalgalarını yaratabilen bu canlının böylesine büyük bir güce nasıl dayanabildiğini öğrenmeye odaklanan bilim insanları, karidesin kabuğumsu kısmında iki farklı maddenin bulunduğunu keşfetti.
Üst katmanda bulunan madde kemiğe benzer yapıya sahip bir tür seramik. Alt kısımdaki madde ise plastiğe benzeyen ve son derece iyi bir esneme kabiliyetine sahip olan biyopolimerlerden oluşuyor. Birbirinden tamamen farklı olan bu iki katmanın birlikte çalışması, karidesin böylesine büyük bir güç üretebilmesini ve bundan zarar görmemesini mümkün kılıyor. Üste yer alan seramik katman yapısından dolayı çok yüksek basınca dayanabiliyor ve hiçbir şekilde zarar görmüyor. Altta bulunan esnek katman ise seramiğin çatlamasına neden olabilecek bükülme hareketlerini üstleniyor ve yüksek basınç altındaki katmanın zarar görmesini engelliyor. Karides bu iki katmanın birlikte çalışması sayesinde elindeki yay benzeri yapıyla mermi gücü üretiyor ve kendine zarar vermiyor. M I T profesörlerinden birisi olan Meng Do, mantis karidesinin eşsiz yapısını mikro robot üretiminde kullanabileceğini dile getirdi. Ortalama on beş santim boyutunda olan bu hayvanın bu kadar şiddetli yumruk atması ve duyularının bu kadar ileri seviyede olması ciddi manada şaşırtıcıdır. Bilime birçok alanda kaynak olan bu canlı, insanın kendisinin üstün bir tür olarak görmesi, kendisinden başka hiçbir şeyin olağanüstü olmadığını düşünmesi ve belirtmesi anlayışına da okkalı bir yumruk atmış oluyor. Ne dersiniz? Aslında bakış açımızı değiştirdiğimizde doğadan öğreneceğimiz o kadar çok şey var ki. Bizler sırtımızı doğaya vermediğimiz sürece sıkıntılarımızın da arttığı her daim görülmektedir.